Bu akşam S and P tarafından Türkiye değerlendirmesi bekliyoruz dedik. Peki piyasa ne bekliyor? Forekshaber Editörü sevgili Neslihan Köroğlu'na döneceğiz şimdi. Neslihan günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydınlar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi Neslihan, e, hemen bu akşamla başlayalım istersen. Ardından tabii enflasyon e, verisini de e, rica edeceğim senden anket sonuçlarını. Ama S and P tarafından Türkiye değerlendirmesi var bu akşam. Tabii pasta geçebiliyor ama piyasa ne bekliyor? Yani kredi notunda ya da görünümde herhangi bir değişiklik bekleyen e, kurum ya da e, analist var mı?
E, hemen aktarayım. Herhangi bir değişiklik beklentisi bulunmuyor e, ekonomistlerin Türkiye'nin kredi notunda ve görünümünde.
Hı hı.
E, ankete katılım sağlayan on ekonomistin tamamı e, Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun planlanmış değerlendirmesinde bir değişiklik yapmayarak Türkiye'nin durağan olan görünümüyle B e, olan kredi notunu sabit tutmasını beklediğini e, belirtti. S and P Global e, en son otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde negatif olan görünümü durağana, B artı olan kredi notunu da B'ye çekmişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Senin de söylediğin gibi e, Türkiye tak, e, S and P Global'in iki bin yirmi üç takviminde bugün bir değerlendirmesi yer alıyor. Ancak kurum e, takvimde yer alan günlerde bir değerlendirme raporu açıklamayabiliyor. Rapor gelirse Türkiye saatiyle yirmi üçten sonra açıklanmasını bekleyeceğiz.
Evet, yirmi üçten sonra eğer tabii o da rapor gelirse senin dediğin gibi. Diğer taraftan gözümüz enflasyonda tabii. E, enflasyon anketi sonuçları da e, geldi sanıyorum ki Neslihan. İstersen onu da konuşalım. E, her enflasyon e, anketini yaparken sen de sıkça tekrar ediyorsun. Hazır enflasyon anketini yaparken biz dolar Türk lirası anketi de yapıyoruz diye. Her ne kadar katılım azalsa da bu, bu aralar biraz kurda hareket olduğu için aslında ben piyasa profesyonellerinin beklentisini de merak ediyorum. Ne diyor peki anketler bize hem enflasyon hem de dolar Türk lirası tarafına Neslihan?
Evet, hemen aktarayım. Mart ayı enflasyon rakamını pazartesi günü TÜİK'ten saat onda alacağız.
Hı hı.
Ee, tüketici fiyat endeksinde medyan tahmin anketimizde aylık yüzde iki nokta seksen beş, yıllık bazda da yüzde elli bir nokta otuz seviyesinde oluştu. Forekshaber olarak düzenlediğimiz ankete on sekiz ekonomist katılım sağladı. TÜFE'de, e, aylık en yüksek ve en düşük artışlara bakacak olursak yüzde üç nokta altmış beş ve yüzde bir nokta doksan üçlük artışlar olduğunu görüyoruz. E, yıllık tahminlerde de tahmin aralığı yüzde elli iki nokta elli bir ve yüzde kırk dokuz nokta doksan sekiz şeklinde oluştu. E, Şubat ayında enflasyon aylık yüzde üç nokta on beş, yıllık bazda da, e, yüzde elli beş nokta on sekiz artış yönünde açıklanmıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. Ekonomistlerin iki bin üç, iki bin yirmi üç sonu, e, TÜFE medyan tahmini ise yüzde kırk beş nokta altmış olarak gerçekleşti. E, maksimum ve minimum beklentiler yüzde elli beş nokta kırk iki, e, oldu. Geçen ayki foreks anketine bakacak olursak yıl sonu için öngörü yüzde kırk beş seviyesinde oluşmuştu. Sene sonu beklentileri için, e, tahminlerin benzer seviyelerde gerçekleştiğini söyleyebiliriz. E, ankette dört ekonomistin on iki ay sonrasına yönelik tahmini de, e, yüzde otuz yedi nokta elli oldu. Dolar T L kuru anketimize, e, sadece dört ekonomist katılım sağladı. Medyan tahmin yirmi üç nokta on dokuz elli olarak gerçekleşti. En yüksek ve en düşük tahminler, e, yirmi dört nokta seksen bir ve on beş olarak gerçekleşti. E, geçen ay düzenlediğimiz anketimizde medyan beklenti yirmi üç nokta elli seviyesinde oluşmuştu. Bunu da hatırlatmış olalım. Ekonomistler önümüzdeki dönemde emtia fiyatlarındaki gerileme, baz etkisi, kredi erişiminin, e, kısıtlanması, e, yönetilen fiyatlar üzerindeki kamu kontrolü gibi unsurlarla enflasyondaki artış hızının düşebileceğini ifade ediyorlar. Ancak önümüzdeki dönemde enflasyon artış hızı düşse bile, e, seçim ekonomisinden kaynaklanan bütçe açıkları, erken emeklilik, asgari ücret, K G F, e, ve deprem sonrası konut fiyatları gibi faktörlerin enflasyon üzerindeki etkisine de dikkat çekiliyor. E, piyasa katılımcıların önümüzdeki dönemde yeni ekonomik bakış açısı ile genel kabul görmüş ekonomi politikaları arasında, e, bir ayrım bekleyebileceğini ifade ediyorlar. E, gelecek döneme ilişkin tahminlerin bu değişiklik, değişiklik ve olasılıklara göre, e, yönlendirilmeye çalışılacağı belirtiliyor. Bunu da kaydetmiş olalım Perihan.
Peki Neslihan, e, bugün ayı kapatıyoruz dedik. E, peki bugünün e, en azından öne çıkan e, başlıkları ve önümüzdeki hafta pazartesi enflasyon gelecek dedik saat onda. Ama böyle kısa kısa takvim, en azından yatırımcılar neleri takip edecek onlara bir dikkat çekersek şahane olur aslında.
Evet, e, bugün saat on ikide hazine borç stok istatistikleri, e, on dört otuzda Merkez Bankası aylık para ve, e, banka istatistikleri raporu, on yedide de, e, yine hazineden iç borçlanma stratejisi raporunu alacağız. E, yurt dışı tarafta Almanya iş gücü verileri, Euro bölgesinde öncü tüketici fiyatları ve işsizlik oranı açıklanacak. E, öncü, e, öncü tüketici için piyasadaki beklenti yıllık yüzde yedi nokta ikilik artışa işaret ediyor. Amerika'da da, e, kişisel gelirler var, e, kişisel gelirlerle harcamalar var. Piyasaların son dönemde daha yakından izle-, izlediği çekirdek P C E'de, e, öne çıkıyor. Amerika'da izleyeceğimiz diğer verilerde Chicago P M I ve final, e, Michigan Tüketici, e, Güven Endeksi olacak. Bugün E C B Başkanı Lagarde Türkiye saatiyle on sekizde bir konuşma yapacak. Bunu da belirtelim. Gelecek haftada, e, kısaca aktaracak olursak biraz önce anketini aktardım. Enflasyon verisi var yurt içinde. Yurt dışında ise Amerika'da iş gücü istatistikleri, e, öne çıkıyor. Yurt dışında hem imalat hem hizmet sektörleri için satın alma yöneticileri endeksi verileri P C P M I, e, Amerika'da fabrika siparişleri, Almanya'da fabrika siparişleriyle sanayi üretimi, e, Japonya'da Tankan anketiyle Euro bölgesinde üretici fiyatları verileri de takip edilecek veriler arasında yer alıyor. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Neslihan, vermiş olduğun değerli bilgiler için.